Bugün size insan yaşamını kökten değiştirecek hem hem de sorumluluk taşıyan bir proje sunuyorum. Yarı ölümsüzlük sistemi, nano hücre yenileyici robotlar. Projenin temelinde şu fikir yatıyor. Yaşlanma dediğimiz süreç hem hücrelerin zamanla işlevini yitirmesi, ölüme yaklaşmasıdır. Peki bu hücreleri sürekli yenileyebilsek? İşte tam bu noktada insanın vücuduna enjekte edilen nano boyutunda robotlar devreye giriyor. Bu nanorobotlar her insanın kendi kök hücresi Bu nanorobotlar her bir insanın kendi kök hücre verisine göre programlanıyor. Vücuda girdiklerinde yaşlanmış ve ya da hasar görmüş hücreler tespit ediyor. İçlerine taşıdıkları özel klonlanmış kök hücreleri kullanarak yeni sağlıklı hücreler oluşturuyorlar. Bu süreçte kritik ve detayına dikkat ediliyor. Klonlanmış hücrenin orijinal kopyalanma süresi referans alınarak yapılıyor. Ayrıca her döngüde nanorobotların taşıdığı kök hücreler yenilenilerek güncelleniyor. Bu sayede zamanla oluşabilecek hata ve mutasyon riski en aza indiriliyor. Bu nanorobotlar sadece belli tip hücreler için değil, insan vücudundaki her hücre çeşidine uygulanabilir. Sinir hücrelerine, deri hücrelerine kadar, karaciğerden kas dokularına kadar geniş bir yelpaze kapsıyor. Ama tabii bu sistemin sınırsız kullanımı da tehlike yaratabilir. Hücrelerin çok kez kopyalanması durumunda genetik bozulma riski doğabilir. Ya da nanorobotlar yanlış bir sistemde kontrol dışı çıkabilir. Ayrıca sırasında bebek geçirmeleri durumunda istenmeyen genetik sonuçlar ya da ortaya çıkabilir. <clears throat> Bu yüzden nanorobotlar üreme hücrelerine ve embriyo gelişimine izole şekilde çalışacak şekilde tasarlanmalı. Bu proje ölümsüzlük gibi iddialı kelimeyle değil, yaşam kalitesini yükseltmek ve biyolojik sınırları çözüm sunmak amacıyla ortaya kondu. <clears throat> Gerçekleştirilmesi zor ama imkansız değil ve en önemlisi sorumlulukla bilinçli ilerlemesi gereken bir vizyon. Ben Hüseyin. Bu projeyi tanıttım çünkü bir yerlerde dinleyen, düşünen <clears throat> ve belki de destek verecek birileri olabilir. Fikirler <clears throat> paylaşınca büyür. Teşekkürler.